Din o kadar. Dur, dur. Koydum aklıma. Dur beni. Koydum aklıma. Oo. Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay var. Şimdi şöyle bir olay var. Yeni bir tane bir şey geldi buna, tamam mı? Şunu koyuyorsun. Diyorsun ki buradan. Ee, mesela yükseltme için bir tane eşya. Bu yüz kırklık bir şey ya. Buna mesela Doppler'e çevirmek istiyorum diyorsun. yüzde kırk dört geliyor ya da gelmiyor bu. Tamam mı? Bir de böyle bir olay geldi yeni. Yeşilde durursa geliyor, kırmızıda durursa gelmiyor. Gelmez mi? Peki daha düşürsek az daha, mesela yüz kırktan biraz o zaman iki yüz seksenden mesela şuralara karambit.
yüzde kırk dört iyi oran lan.
Kanka bence de güzel. altmışa çıkardık oğlum. Ama yüzde kırk da fazla ya. Yine kumar mı? Yok bu yüzde ya. Kumar değil bu. Oğlum <laughs> manyak mısın? <laughs> Manyak mısın ya, geliyor ya gelmiyor yani. <laughs> Harbi deneyelim mi bakalım? Karambitim oldu.
E güzel. E güzel. İyi.
İyi baya. Baya oldu onu al.
Lan chat önce bir adamı kutlayın be. Direkt ver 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 ver.
<laughs> Ver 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 yazıyorlar. E bir şey diyeceğim bir dakika. Şimdi mantıken şu.
Ya bu adam daş mı yesin?
Şimdi şunu koydum mesela o zaman.
Lan bak tam böyle batılıyor işte bak. Aha. Tam bak nasıl batılır bu işte, anladın mı? Hani kanka şöyle mesela doksan dokuz nokta dokuz orandan ben mesela bir şey düşündüm.
Dur. Tamam, doğru diyorsun. Harbiden doğru diyorsun.
Mesela iki yüz on altı euroluk bir şey, tamam mı? Tık ona on yedi, on sekiz.
Aynen, küçük küçük değil mi?
Anladın mı?
Kanka iki yüz dört diyor ama.
Böyle
Dur şöyle yapsak.
Mesela bak bu
Mesela şunu koysam altmış sekiz diyor. iki yüze çıkartmalık. Şöyle bir şey olsa mesela yüz elli ile yüz yetmiş beş arası, değil mi?
kanka mesela şunu yapamıyor musun? Bu heh, aynen onu diyorum. Düşük oran böyle, anladın mı?
Kanka yok vallahi öyle bulmuyor bak.
Düşünmüşler bunu ya. Amına karambiti koysan çıkıyor mu?
Evet, yani yüzde olarak
Bak bakayım.
yüzde mesela şunu koyabiliyorsun, yüzde altmış sekiz diyor, anladın mı?
Ha, karambiti koysan başa.
Koydum karambiti. Bu sefer de burası yükseliyor.
En ucuz ne?
En ucuzu iki yüz seksen sekiz.
Ha.
Tabi aralık veriyor.
Lan ulan bak yoksa var ya doksan dokuz oran
Yani altmış sekizlerde bırakıyor seni. Yani şöyle bir şey yapsak mesela. Ee, işte A K diyelim. Yok, tam dediğimiz gibi ya. O zaman şöyle yapalım.
altmış sekiz de iyi oran lan bu arada. Sana gelme ihtimali hesaplattırayım mı? Yukarıya yazsana random. No. Ne yaptın? Bastı mı lan ben konuşurken?
Allah mı gitti? Ama o da sanki gelir gibi geliyor ya insana da. Amına koyayım ya. Önceki geldi ya, bu da gelir gibi geldi ya, ondan oldu ha. Vallahi kaybet.
Ama kanka sen hiç matematiğin kollarına bırakmıyorsun kendini.
Kaybettik oğlum. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika, ben şuradan da bir şey alayım bir dakika. yüzde altmış sekize altmışa basmayayım mı? Dur şuradan bir tane bir şey alayım da ben size, dur. Şuradan da bir şey çıkartayım bir dakika. <clears throat> Buradan toparlayacağız ya, buradan toparlayacağız. Hı, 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 hı. Allah belanı vermesin ya. Ya bu kötü ya. Mesela bunu buna en güzel olan ne veriyor? Oğlum altmış sekiz beş bu gelir lan. Bu gelir mi lan?
Kanka gelebilir lan. Çok az değil ha. Böyle gelmez diyecektim. Onun için döndüm ama gelebilir biliyor musun?
Ya sizce peki tamam, şunu şunu ben şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim chat. Mesela bunu direkt satıp kasa açmak mı mantıklı? Bu bunu oynamak mı mantıklı? Şuna basmak mı altmış sekiz beşe? Çünkü kasadan çok yükselttiğimiz oldu geri iki yüzü. Buna basmak mı? O zaman bize bir şarkı. Hemen bak ne geliyor biliyor musun o zaman? O zaman ananı sikeyim.
Ne boşanamadın amına koyayım.
Durdurdun mu? Durdurdun mu?
Heh. Ya of ya. Ya ben oradan giderdim ya.
Kanka.
Ben bunu satacaktım. Oradan da kasalara basacaktım. Yani gittiniz beni gaza getirdiniz. Yok birden ay ışığını kesti. Yok gökyüzü bir şey değişti. Yani
Zaten azını kazanmıştın. Neden? Oysa ben bir gün bir gün bu Discord'a geldiğimde bir şey kutlamak için gelmiştim. Sen yayıncılığa ne zaman başladın Kemal?
Yaklaşık üç yıl önce.
Tam olarak hangi ay partnerliği aldın?
Ee,
Haziran, Haziran.
kaç? Ne zaman?
Haziran, Haziran.
Haziran'da mı aldım?
Haziran lan, Haziran'da evet.
Haziran.
Biz şu an hangi aydayız Kemal?
Haziran. Ananı sikeyim. sekiz Haziran bugün.
Üçüncü yılımız kutlu olsun. otuz altı aylık abone.
Aa, ben on, lan benim bejim ondan değişti ya. Emre biz bunu fark ettik de biz ne yaptık biliyor musun?
Ya. Ya. Üçüncü ayımız kutlu olsun kardeşim. Heyecanlı müzik koymamışım.
Oha.
Allah kahretsin. Kapı Bizans'la idare et.
Gitmeden önce mutlaka.
Allah. İçmeyen bir karnı var.
Üçüncü ay değil lan, yıl yıl. Üçüncü yıl Emre heyecanlandı.
E yıl, üçüncü yıl. Diye ölür zayıflar. Hey, enerjik müzik koymayı unutmuşum.
Bir şey diyeceğim.
Efendim?
Kanka ne oldu biliyor musun bizde?
Ne oldu?
Dedik ki ulan üç rozet değişti çok güzel oldu falan dedik. Biz üç yıl rozeti hiç onu unuttuk yani. Benim bugün ya partnerliği aldığım. Oha.
Evet oğlum otuz altı aya döndü işte. Üçüncü yıla döndü.
Bak iyi iyi, o zaman, o zaman hemen bir çekiliş açılsın. Çekilişimizin adı da üç yıl. üç yıl artık arkadaşlar.